Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin 19. bölüm kamera arkasından yepyeni video görüntüler geldi. Yalı Çapkını dizisinde İfakat karakterini canlandıran güzel ve başarılı oyuncu Gülçin Sant sosyal medya hesabından Afra Saraçoğlu'nun köpeği Nagi ile eğlenceli video görüntülerini paylaştı. İşte kamera arkasından eğlence dolu video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.